Efendim cenaze namazı, cenaze namazı önemli bir namaz. Farz-ı kifaye olan bir namazdır. Şimdi belki hiç namaz kılmayan, hani cemaat bilir ama ben yine söyleyeceğim nasıl kılınacağını. Ama bazı cemaatimiz e, ölü için gidiyor oraya, hiç hayatı boyunca namaz kılmamış olan insanlarımız olabilir. Biz onları e, tabii ki kılın namazı diyoruz onlara ama onları ayıplamak için, küçümsemek için de söylemiyorum ama bilemeyebilirler. Çünkü hani bayram namazı da yılda iki defa kılınıyor. Cenaze de e, olağanüstü bir durum olduğu için gittiğinde namazı kılmayı bilmeyebilir. Öncelikle abdest olma, abdestli olmanız gerekiyor cenaze namazını kılmak için. Cenaze namazı hem dua hem namaz anlamına geliyor. Ve cenaze namazı rükusuz ve secdesiz, secdesiz ve rükusuz bir namazdır, onu söyleyeyim. Rükusuz ve secdesiz bir namazdır. E, onun için e, namazdan onu ayıran şey odur. Ölü orada olduğu için, önünde olduğu için Peygamber bize öyle öğretti cenaze namazını. Tekbirli bir namazdır. Mesela cenaze namazının olabilmesi için şartlar vardır. Nedir o şartlardan biri? Cenaze ölen kişi Müslüman olacak. Yani mesela bir insan Müslüman doğdu, Müslümandır, kimliğinde Müslüman yazıyor. E dedi ki ben Hazreti Muhammed'e inanmıyorum dedi ve düzeltmedi. Düzeltmedi sonra, düzeldiğini görmedik. O, onun cenaze namazını kılamayız. Veya Kur'an'a inanmıyorum diyor. Ben onun cenaze namazını kılamam, kılamazsınız. Çünkü cenaze namazı İslam'ın ölçüleri dahilinde yapılan bir duadır. Ama günahı var, hatası var, e, hırsızlık yapmıştır, zina işlemiştir, e, yanlış yapmıştır, şunu bunu yapmıştır, içki içmiştir, kumar oynamıştır. Müslümandır netice itibariyle, inkar etmedikten sonra onun cenaze namazı kılınır. Cenaze önde olacak, cenazenin vücudunun çoğu olacak. Başı veya yarısı kadar bir müddet de olursa, bazı mezheplere göre küçük bir parça bile olsa kılınabilir cenaze namazı. Cemaat abdestli olacak. Hoca efendi, e, şunu da söyleyeyim, ne demek farz-ı kifaye? Farz-ı kifaye şu, bir yerde o farz yerine getirilmese o bölgenin, o şehrin bütün insanları Allah katında sorumlu olurlar. Ama bir kişi bile, bir kişi bile eğer cenaze namazını kılarsa, bütün o köy, o ilçe, o şehir cenaze namazından muaf olur. Farz-ı kifaye o. Diyelim bir cenaze geldi, bir hanımefendi var sadece. Hanımefendi dört tekbir getirdi, cenaze namazını kıldı. Bütün köy, bütün kasaba namazını kılmasa bile namaz kılınmıştır artık. Veya bir erkek kıldı, yine farz-ı kifaye, yani farz-ı ayın herkesin yapması gereken beş vakit namaz, cuma namazı gibi. Farz-ı kifaye bir kişi yapınca herkese yetiyor. Cenaze namazı gibi. Peki cenaze namazını e, nasıl kılacağız? Kısa bir tarifini yapalım cenaze namazının, önemli.
İmam hocamız öne geçecek veya tek başınıza kılıyorsunuz, fark etmez. Diyecek ki ya Rabbi niyet ettim önümüzdeki erkek kulunun veya kadın kulunun veya çocuğun, kız erkek çocuğu kim olursa olsun cenaze namazını kılmaya Allah rızası için Ya Rabbi kabul et. İşte Allah için salata, Resulullah için salavata, meyit için, meyite için duaya diyor zaten hoca da. Yani bu olmasa da olur. Orada e, cemaate bir hatırlatmadır. Efendim Allahu Ekber diyoruz, ellerimizi bağlıyoruz ve Sübhaneke'yi okuyoruz. Sübhaneke okurken Sübhaneke'deki ve celle senâuk kelimesini de ekliyorsunuz. Hocam ben hiçbir şey bilmiyorum. Ne Sübhaneke, ne salatü selam, ne dua, hiçbir şey bilmiyorum. Allahu Ekber de, Subhanallah de, Subhanallah, Subhanallah. İçinden de. Ne biliyorsan onu oku yani. Netice itibariyle bir şey yapamıyorsan terk etmeyeceksiniz. Peki onu okudum hocam. Ondan sonra Hoca Efendi dışından, cemaat içinden yeniden Allahu Ekber, eli kaldırmaya gerek yok. Yeniden bir tekbir daha getirilecek. O tekbirle beraber efendim salli ve barik Hazreti Peygamber'e salatü ve selam okunacak. Fatiha yok bakın. Hanefilere göre, Şafilere göre Fatiha var. Ondan sonra ikinci tekbir, yani salatu ve selamdan sonra üçüncü tekbir getirecek. Üçüncü tekbirle beraber, üçüncü tekbirle beraber e, meyite, ölüye dua edecek. Yani Allah'ım işte bu kul senin kulunun kulu oğluydu. Mahşerden mahşere gitti. Allah'ım onu affet diye. Yani içinizden Türkçe'de söyleyebilirsiniz. İçinizden ama. Türkçe'de geçirebilirsiniz. Rabbena atina'yı okursunuz. Allah'ım mağfirli. Allah'ım onu bağışla. Allah'ım ona merhamet et de diyebilirsiniz. Bu da Allah katında makbul bir duadır inşallah. E, dördüncü tekbirle beraber Hoca Efendi ve siz tekbir getiriyorsunuz. Bir şey okumuyorsunuz. Şafilerde dördüncü tekbirden sonra kısa bir dua. Allah'ım bize merhamet et, bizi bugün gibi bir günde bize bizi bağışla diye bir dua edebilirsiniz.